Arkadaşlar, video programı kaydetmemiş sesimi, bu yüzden sonradan seslendirme yapıyorum. Videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bugün telefonumuza Windows işletim sistemi kurmayı göstereceğim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Buradan ZArchiver uygulamasını indiriyoruz. Ben indirmiştim. Şimdi Play Store'u kapatıyoruz indirdikten sonra. Sonra açıklamadaki verdiğim linkten bir dosya indiriyoruz. İndirdikten sonra ZArchiver'ı açıyoruz. Sonra burada Download klasörünü arıyoruz. Alta doğru inerken görürüz zaten. Bakın hemen burada çıktı Download. Tıklıyoruz. Bakın şurada. Sonra inerken burada bir dosya bulacağız. Şöyle bir dosya. Exagr alt 3.0.1.zip. Bu dosyaya bir kere tıklıyoruz. Basılı tuttum, bir kere tıklayacağız. Klasöre çıkart. Bunu tıklıyoruz. Ben çıkarmıştım. Sonra bakıyoruz yukarı bölüme Exagr bu dosyanın zip pin çıkartılması burada duruyor. Burada com.lts.ed diyor. Buna basılı tutuyoruz herhalde. Aynen, basılı tutup kopyala diyoruz. Sonra yukarıda iki nokta var, ona tıklıyoruz. Gördüğünüz, tekrar tıklıyoruz. Buradan Android'i buluyoruz. Gördüğünüz gibi bulduk Android'i, tıklıyoruz. Buradan OBB'ye giriyoruz ve sağ altta yapıştır butonu var, ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra ekranı açık tutar isterseniz basabilirsiniz ama hemen yükleniyor. Neyse, şimdi iki noktaya tıklıyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Download'a geri dönüyoruz. Aynı klasöre tekrardan giriyoruz. Add.apk. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Tek bir kere tıklıyoruz. Aç'a tıklıyoruz. Burada yükle. Buraya biraz bekliyoruz. Ve buradan aç tıklıyoruz sağ altta. Görüyorsunuz. Tıkladık. İzin ver diyoruz. Şimdi bu yükleniyor. Bura biraz uzun sürebilir. Bekleyelim. Bura biraz uzun sürüyor. Windows kuruyoruz derken yani emülatör kuruyoruz. Exe dosyalarını açabilir oluyoruz. Nokta bat dosyalarını da açabiliyor oluyoruz.
Mesela Notepad artı artı kullanabiliyoruz. Neyse, şimdi birazdan yüklenmiş olacak. Evet, şimdi yüklendi. Sol üstten 3 tane eksi var. 3 nokta gibi, ona tıklıyoruz. Yani sol menüyü açıyoruz. Manage Control diye bir şey var. Gördünüz mü orada? İşte ona tıklıyoruz. Bu zaten. Tıkladıktan sonra sağ üstte artı butonu var. Ona tıklıyoruz. Sonra buraya bir şey geliyor. 3 noktayı tıklayıp Properties, işte ayarlar. Name isim yeri. Mesela buraya ne yazalım? Bilgisayarım PC yazdık mesela. Bu ikinci seçenekteki bizim ekran çözünürlüğümüz. Bunu fullledik. Color bunu da 32 yaptık. Kontroller, bunu ellemeye gerek yok. Location işte burada yer veya dil mi neydi bu işte. Geri yapıyoruz. Tekrar 3 noktaya tıklıyoruz. Run Explorer diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Ardından açılıyor. Bura hemen açılır. Bir dakikaya kalmaz. Ekran yan döndü. Şimdi bura ne? Bura işte 2-3 bir şey öğretiyor filan da filan. Şimdi bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız kuruldu ama Windows 98'in bile eski versiyonu çok fazla. Bayağı bir eski versiyon olduğundan dolayı pek kullanışlı değil. Ama buna uyumlu olan oyunları ben de sizlere kurmayı göstereceğim ileriki videolarımızda. Buradan işte görüyorsunuz buraları, işte dosyalar. Sol bölümdeki D o bizim telefonumuzun download klasörünü temsil etmekte. C bilgisayarın dosyaları filan da filan. Şu an zaten görüyorsunuz. Dediğim gibi videoya son video çektikten sonra seslendirme yapıyorum. Tam uyumlu olmayabilir. Şöyle görüyorsunuz zaten videoda burada göstermişim dosyaları falan. Gördüğünüz gibi ne yapabiliriz burada? Exe dosyalarını açabiliriz. Sonra burada .bat dosyalarını açabiliriz.
Şimdi şu yukarıda işte klavye şeyi var. Şimdi burada ne yaptık? Sol alttan baslata tıklayıp run'a girip WinCFG yazdık. OK tıkladık. Tabi burada hata vermişti. Wine CFG idi bu. Klavye nasıl açılıyor? Yukarıda klavye şeyi var, ona tıklayarak Wine CFG W ile beyler. Böyle yazıyoruz. Kedi yok. Yine olmadı bu videoda hata. Bu da son denememiz zaten. Şimdi olacak WinCFG ile veya WinCFG. Büyük ihtimal Wine'dir. Burada yüzde app data yüzde yapmıştık. Bu ne işe yarıyor? Şu şey dosya yöneticisi kapatırsanız o run yerine yüzde app data yüzde yazarak açabiliyoruz tekrar. Biraz değişik bu. Arasında fark var ama yine iş görür. Evet. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay beyler. Kendinize iyi bakın.